Selam arkadaşlar. Bugün bugün midde Veigar oynuyorum. Artık Veigar'ın Q'su ahanda bu kadar uzun daha. Çünkü Veigar'ın menzilini Q'suna menziline buff gelmiş. Çok daha uzağa atabiliyor. Onun dışında W'suna da buff gelmiş. W'su da çok daha uzaktan atabiliyor. Karşımda Aurelion var ve ben bunun skill'lerini bilmiyorum. Ulan bilsem ne olur lan. Ha? Hele yaklaş. Ha, orada dursan da yeter. Bak uzağa atabildiğim için öyle emcükleyemezsin beni oğlum. Bu ne oğlum? İçine girmiyorum da. Sıkıntı yok. Hop bak anasının nikahında nasıl vuruyorum beyler, gördün mü? Çok fark ediyor. Öyle elli metre yüz metre ufak şeyler değil. Baya fark ediyor. Sanırsam Q'ya yüz metre, W'ye de elli metre gelmişti. Al
Ne diyorsun la, elli metre yüz metre çok büyük lan.
Kanka değil ya.
Büyük büyük.
Ding. Tamam ikisinde kanka E skill'im var, gelsene.
Kanka geliyorum. Hemen pati çekmeye başlayacağım şurada. Başladım.
Kapattım zaten ben de bunu. Ay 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 ay.
Ben de onu senin stun'ına koydum.
Ay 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 arkaya geçtim, flash atamıyor şu an, bak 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 flash attı önüme.
Ay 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 ay. Kes ama.
Geçtim ben bunu, hop vallahi kestim.
İyisin sen.
Kardeşim içine söküyor lan beni. Ana tamam, bir skin öğrenmiş olduk. Eneryot bir şeyler bulamamış. Aatrox'un E'si mi W'si mi ona benzetmiş. Baba hemen stackleri kasmaya devam edelim. Çok güzel tutturdum. Kanka gank gank gank'e yardım.
Geldim geldim.
Yardım, flash attım.
Vallahi geldim.
Manam çok az ama ama alırık, inanıyorum ben sana. Bu büyük olana. Lan oğlum büyük olana, büyük olana.
O sana vuramasın diye yaptım. Devam et. İkisi de bana vursun diye.
Kanka vur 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 vur. En son ölmeden bir Q atacağım.
Kanka.
Gerisi sende.
Ölme be.
Aldın lan. Aldın aldın lan. Lan aa.
Oğlum skillim dönmüyor.
Olan oğlum büyük olan hangisi?
Büyük olan bakayım. Aurelion daha büyük bu arada la.
Lan doğru bu arada.
<laughs>
<laughs> Geldik tekrar piyasadayız hız kaybetmeden. Alol'ün manosu kalmadı. Ama anası çıktı lan şimdiden, hile uçuyor mu? Ben bunu kes kesersem. Keser anasını sat.
Kanka önce skill tutturman gerekiyor ama. Ona dikkat et.
Emcikliyor lan beni ama elektrik patladı. Minyonlar beni blokluyor. Skill tutturacağım ben buna, rahat ol. Kaçıyor kaçıyor. <laughs> Öl artık ya. Abi çok zor skill tutturmam.
Trundle çıkacak karşına, öyle hissettim.
Bunun flash yok ki. Zıng. Aldım aldım. Ama Trundle gelebilir. Zor oldu beyler. Sırf büyük minyon yüzünden öldü biliyor musun? Onu almaya çalışıyordu. Çakal. Kanka geldi, buna bir buna bir fantezi yapalım mı?
Yapalım bro. Uy, tam da baitlenecek şeydesin ha.
Can. Aynen aynen. Yaşlı.
Tam şey kıva, aynen o yaştasın yani.
<laughs> Kanka şimdi o zaman ben bak base atıyormuş gibi.
<laughs>
Dur bir farm daha alayım, altı olayım da öyle döneyim.
Hadi base taktiği.
Uit diye bir ses çıkıyor lan dönerken. Boz lan.
Beni mi görüyor acaba diyeceğim de şurada totem patlamış. Allah Allah.
Niye korkuyor ya o?
Çok mu belli ettik acaba bait'i?
Geldi kanki. Yapıştır yapıştır yapıştır. Kanka bir ultilik manam gelecek şimdi. Ona saklıyorum. Vur vur, tam gerek kalmadı. Bait show. Tamam beyler bir buçuk K para dönebiliriz. Koridor çok kötü kaldı.
Kanka.
Kanka hiçbir şeyim yok. Manam yok. Kendine çayıp çık.
Kendime çay çıkıyorum.
Evet şimdi dönebiliriz artık. Oğlum ne garip sesler çıkarıyor bu. Döndüm. Şimdi mana alacağız. Manamız bitmeyecek. Cana gerek yok. Ayakkabı. Paranın hepsini harcayalım. Can alalım. Bebeğim sana şimdi çok değişik fanteziler yapacağım. Yaklaş. Kanka gel ben de bu adam. İzliyorsun. Bak.
Kanka izliyorum.
Koydum çocuğu. Kendi bile farkında değil. Oy. Şimdi.
Arıcan ha?
Şimdi yarıcan.
Tam şey kıva. Aha kanka.
Anam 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 anam. Kışkırt. Lan oğlum abu geliyor. Abu geliyor. Abuzlar geliyor. Vur bir tane. Bir tane vur ona.
Dokundur lan, dokundur artık lan. Neyse ulti attım ben ona. Bunu da boya aldık.
Bu bana ne oluyor?
Dikkat et, dikkat et bebeğim. Kışkırttım, vur lan. Vur lan, ölme lan. Anam, anam.
Ya vur lan.
Kaç kaç kaç. İyi lan, mal ettik ha.
Ha öldüm sandı.
Mal ettik mal, bir o yana bir bu yana. Oğlum ben fena kastım ha. Bak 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 bak. Hoş geldin şey yapayım mı?
Yap bakayım bir ritüel karşılama. Uy ya.
Oo. Yarı can. O zaman bir tane de bundan atak. Bir de böyle uf uf Q'nun menzile. Q'nun menzile. Dırr ay leveline sokam. Anam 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 anam.
Çaldım onu, çaldım, rahat ol.
Ben de ben de. Hop.
<laughs>
Oğlum menzil yüzünden alıyorum ha. İmkanı yok, yetişmez onun.
Oğlum ben bilmiyorum lan, Veigar harbi buff mı geldi?
Vallahi buff geldi. Bak buradan git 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 git. Ananı satayım.
Buraya Q ananı.
Kanka. Kunku. Kunku.
Gel gel bak stun'ı yedireceğim.
Kan. Manam yok manam. Kaçıyorum. Kaç.
Oğlum bu çok vuruyor ya.
Kaç. <laughs> Aa, ah be.
O Dochipi.
Abi biz kasıyoruz. Sağ sol ölüyor, anasını satayım. sıfır üç genden ne? Cebimde bok var ya. İsme bak. Beyler ilk itemi de bitirdim. Ayakkabı olarak da bunu alıyorum, anasını satayım. Daha hızlı Q atalım. Onun dışında şu an koridora gidiyoruz. Telefon elinizde yan şekilde olanlara söylüyorum. Bir kere tıkladıktan sonra sol altta like butonu çıkıyor. iki saniyelik olay. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada bilmeyenler için Ogün Demirci ana kanalımız. Burada her videomuz çok güzel montajlı bir şekilde, komik montajlı.
Senin bıdık solaya gitmiş kardeşim.
Benim bıdık, benim bıdık.
Senin bıdığı yolda kapatırım.
Ben de kapatırım kardeş. Kapattık. Go. Aa çalda pusuyor İbneye bak. Vay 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 vay. Çakal bende. Uf. Şimdi beyler.
Aha.
Aha gördüm onu. Kanka bir dakika, ben buradan çevireyim sonra kule tankla.
Dur skill'lerim dönsün, hemen giriyorum.
Hemen girme girme girme. Bay bay. Ananı. Vay çakalın çocuğu. Ula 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 ula. Uzak uzak. Q bu, bu mal ne yaptı mı? <laughs>
Oğlum harbi çok uzaktan atıyorsun la.
Ciddiyim, çok uzak menzili. Dedim ya yüz metre uzadı. Ama direkt Rabadon ya. Bebeğim I'm coming. Kaç stack'im var? yüz elli stack. Ben bu maç iki bin A P'yi rahat görürüm ha. Bak gene öldü bot ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kule alt. Bağ minyonları götürtmüyor. Hala tipe. Aha. Aha bir şey gel. Aliyan. Ben bunu keserim ki.
Kanka çok uzağım ama sen onu halledersin harbi.
Ohohohoho. Geri vitesi gördün mü?
Adam nasıl korktu lan o hasarı görünce?
<laughs> Oğlum babam uzaktan atıyorum. Oğlum çok uzak lan. Çok muazzam bir şey olmuş. Ciddi diyorum, aşırı fark ettiriyor. İzleyenler de şaşkın şu an. Riot tarifi verdim.
<laughs>
Baba bota yaşından atıyorum. Kulemiz gitmesin Alihan. Destek bekliyorum senden. Benim geleceğimi bilmiyorlar ama oğlum ben geliyorum ben.
Koşuyorum bro.
Gavatlar kaçacaksınız lan. Ananı arvadını öldüm lan. Hop kışkırttın onu. Tüh benim şey yemedi, onu yedi. Kardeşim geldim. Nefes nefese kaldım. Lan sen beyitler misin onu?
Kanka E yok ya.
Beytin ayısı var mı peki? Ula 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 ölüyorum lan.
Dikkat et lan.
Ana!
E'sine bile.
Oğlum bu adam tehlikeli çar. Kaçalım kaçalım buradan. Hemen şunları da alayım.
Zorlarsa ama var ya kafasına vururum ha.
Baba bir tane pot içtim. Hadi zorlayalım. Go. Go, go.
E'si var ama ya.
Olsun olsun attırırsın.
Oğlum hayırdır lan, ne artistlik yapıyorsun lan?
Çok güzelsin be.
Artist alırım aklını. beş yüz altı yüz gold aldım buradan. Artist alırım aklını. Yazayım. Aa dur. Para lazım, para lazım, para lazım. Meca'yı bitecek. Şey bitecek. Rabadon bitecek. İyi, bana geldi onun parası, döndüm. Şapkayı aldım. Kayısı hakkını helal et.
Piko on üçte ikinci item olarak Rabadon mu bitirdin sen?
<clears throat> Tabii ki canım. Şimdi bir de Meca'yı çıkacağım. Millet daha bir item parçalarını almış lan, oha.
Ben bir daha çiviliği bitiremedim o.
Bir sıkıntı olan Urgot var. beş kili var. Bir de Ezreal. Olsun. Bir de Trundle. <laughs> Ne kaldı geriye? Benim adam yok burada.
<laughs> Kim sıkıntı değil?
Aha, kendinden gene verme.
Gel gidek, gel sıkıntıları kesek senle. Sıkıntılarımızdan arınacağız, gel.
Aha görüş var burada. Ben geri çıktım. Buradan dalıyorum.
Ormanına girek.
Seni görecek, sana dalacak tek sancak. Kanka atladım.
Beni gördü.
Atlayamazsın dediler, attı. Aha gördü. Kapattın onu. Kapattın kardeşim. Ben de buradan kapattım. Hop. Oy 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 oy. Hemen hemen Urgot. Urgot'cum. Aha biz gelmeden kesti kesin onu ha. Vallahi kesti, kışkırtacak, dikkat et. Va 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 hemen bize görüyor, gördün mü? Hemen buradaki yükleri de kasayım. Bakayım tek atabiliyor muyum öndekilere? Atamıyorum, çok az. Şimdi beyler döndük. Ne alıyoruz? Mejai'nin parçasını alalım. Sonra gölge alev. Gene oha bot ikinci kuleye dayanmış. Neyse bota çökmeye gidelim. Kanka midi tutsana sen, ben bir bota roam atıyorum. Ya da sen de gelebilirsin. Mid saldı.
De farm yok ya, ben de geliyorum.
Aynen aynen. Gel gel, eş buralarda bir yerde derken çıktı karşıma. Keşke enin menzilini de uzatsalar derken. Oğlum artistlik yapma lan. Aha. Tut kanka, ben bunu uzattım.
Ben de öbürünü uzattım.
Bakayım yetecek mi? Vallahi yetiyor oğlum. Şimdi tek atabiliyor muyum öndekilere? Yok baba, bir canı kalıyor ya. Oyun bilerek yapıyor bunu. Oğlum bir git, stack kasıyorum yavaş yavaş. Neyin peşindesin ya? Lan sen gel sen. Bak bu artistlenmiş. Oğlum ah çok güzel attım da. Anamı, ananı arvadını tüm tuşlara basıp bölüm geçmeye çalıştım az önce. <laughs> Oğlum ne vuruyorum be? Dur yesen oy, al bunu ye. Seninki uzun atıyorsa ben de uzun at. Senin Q kadar atıyorum oğlum. Kaşım harbi Q kadar atıyorum lan adamın. Ah bir yesen. Ah bir yes abi, bir santim.
Ah bir yesem be Ezreal be.
Of of of, gördün mü benim Q'yu?
Gördüm bak senin E'ye Q'yu attı, bir şeyler oldu, tamam. Devam.
Ben attım bilerek. Aha arkada kanka, arkada kanka, yardım. Anital.
Kanka arkada geldim.
<laughs> Helal lan. Geç fark etsen de iyiydi. Ananı arvadını. Buradan bir şey geliyor kanka.
Onu onu satayım.
Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Keserik. Keserik. Hiçbir şey yok. Yakına gelmediği sürece keserik.
Sana vuruyor.
Kanka arkaya döndük. Bir canım var, anasını satayım. Üfle söyleyeceğim. İki kill aldı adam W ile. Niye önüme geçmiyorsun Aliyan?
Yok artık ya.
<laughs> Öldü oğlum, öldü. Oyunu öğren öğren. Kırmızım var.
Kardeşim her şeyi garanti alacaksın bu hayatta.
Boşa motor çalıştırıyorsun. Gaz gidiyor. Arabada gaz pedal otoyu attım.
Oo, eş burada. Bir anda geri döner gibi yaptı ama ileri geldi tekrar. Kıvrıl sola, aynen öyle. Ben de seni tuttum. Oğlum ananı arvadını, ulti boşa gitti. Püf, bakayım böyle şey. E atar diye düşünmüştüm, atmadı. Evet, F F'ler verilmeye başlandı takımdan. dokuz yüz doksan bir A P oldum lan. Kanka mide yardım lazım ya.
Geliyorum hemen.
Yo yo.
Ekranında üçte üç yazısını gördün mü?
Görüyorum şu an.
Tamam.
Görüyorum.
Ben de gördüm.
Duyuyorum. Oy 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 oy. Ay stun yedim ya, geliyorum. Geldim kanka. O bir olamadı bile. Aa güzel kaçtılar kanki. Helal lan. Zorluyorsun hala. Ben yaklaşamadım hala. Vay anasını ya.
Kanka nasıl oldu o ya?
Valla bana her şeyi attıkları için. Tamam bu bir. Bu bir. Tekerlek ol. <laughs> Ya ben buna tilt oldum. Aha.
Ha, Trundle geliyor.
Aha dur lan. A F K oldu bu. Niye birden? Kanka geldim oraya. Geldim geldim geldim. Süper çektin içine bu ne kadar. Oha.
Oh be.
Ne vurdum lan mı? Ölüm ben kaçırmam ki onu. Ba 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 ba. Şimdi abi bunların hepsi benim üstüme oynayacak ya. Tek kasan benim ya. Ben naneyi yedim bir tık. Kuleyi alalım bari.
Ben korudum.
K veriyorum değil mi? Benim asla ölmemem lazım.
Yani o yüzden red alman lazım değil mi kardeşim?
Aynen can doldurayım. Tamam hadi saldım.
Yani B tuşu da işe yarıyor ama. <laughs>
Allah Allah. X X. Levelde öne geçersen de can kasıyorum. Öyle düşün. Şimdi bunlar büyü direncine abanır. Şuna çıkmaya devam edelim. Full item olmuşum zaten. Şimdi bence beyler Tahm Kench'e girmeye gelecekler. Ben de Tahm Kench'i koruyacağım. A F K'miz varmış lan. Tahm Kench arkandayım. Bir şey olursa böyle kaçıyorsun ha. Bayitle kanka. Bayitle ne demek? Oha lan. Ulti bile. Oha. Ultisiz kestim lan. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz diyor. <laughs> T P attım kanka. Vallahi beklemedim. Kanka gördün, yapıştır.
Geldim. La gelemedim, geldim.
Sıkıntı yok, ben geldim.
Sen onu al, sonra bunu al.
Geldim kanki. Bitkinlik bitkinlik sökmez bize. Koşamıyorum.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor la bu çar?
Ne bileyim. Şöyle baksana ha. Oha lan. Sen ne gidiyorsun öyle? Bak bak bak. Sadece ulti atsam ne olur?
Ee, skill'ler de iyi gidiyor yine.
Oha!
<laughs>
Benim benim ultinin kocamanlığına gördün mü?
Harbi niye öyle? Ulti de değişik.
Anlamadım. Beyler döndüm. Ben bunu bitirdim. Bir de iksir çektim. Ve karşıdan dakika yirmide F F geldi.
Aa, sur geldi ananı.
Normal aga benim, bana baksana. Evet beyler bayanlar, videomuzu sevdiyseniz sağdan dünkü videomuza, aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Veigar'da böyle bir buff almıştı. Yarın görüşmek üzere, öpüyorum. Bay bay.